bir Kasım'da yapılacak genel seçimler öncesinde AK Parti Elazığ Milletvekili adayları Tahir Öztürk, Metin Bulut, Ömer Serdar ve Ejder Açıkkapı çalışmalarını sürdürüyor. Adaylar Elazığ şehir merkezinde faaliyet gösteren esnaflarla bir araya gelerek sorunları dinlediler. AK Parti Elazığ Milletvekili birinci sıra adayı Tahir Öztürk, Kapalı Çarşı, Belediye Çarşısı ve Saray Camii altı esnafını ziyaret etti. Vatandaşların yoğun ilgi ve sevgisiyle karşılaşan Öztürk, daha sonra Malatya yolu üzerinde bulunan işyerlerini ziyaret etti.
Yaşlı adam şey diyor. He? Sen oğlum musun? Yok lan. Yeğenim. Orta maşallah. Nasıl ne var? Şey misin?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Maşallah çeşidi çok.
Allah razı olsun.
Yani hep bahane taraf paketler he? Allah utandırmıyor.
Nasılsınız abi? Hoş geldiniz.
Vallahi destek var. Ben inanıyorum ki Elazığ halkı bu işte bir Kasım seçimlerinde AK Parti'ye ciddi manada bir destek verecek.
Ziyaretleri sonrasında değerlendirmelerde bulunan AK Parti Elazığ Milletvekili birinci sıra adayı Tahir Öztürk, bir Kasım seçimleri sonrasında milletvekili olmaları halinde Elazığ'a yeni hizmetler yapacaklarını söyledi.
Bu destekten de inşallah biz bu sloganımız olan dört sıfır dört vatandaşımızdan ciddi manada çok bir teveccüh var, destek var. Ben inanıyorum ki Elazığ halkı bu yedi, işte bir Kasım seçimlerinde AK Parti'ye ciddi manada bir destek verecek. Bu destekten de inşallah biz bu sloganımız olan dört sıfır, dört tane milletvekili arkadaşımızla beraber inşallah Ankara'ya gitme şansımız artacak.
İnşallah. İnşallah.
Bunu görüyoruz. Çünkü biz elimizden geldiği kadar şu Elazığ'a hizmet etmek taahhüdünde bulunduk. Dört arkadaş seçildikten sonra Ankara'da inanıyorum ki bizim yeni projelerimiz olacak. Elazığ'a yeni hizmetler yapacağız. Bu hizmetler de zaten önümüzdeki günlerde basın toplantısıyla Elazığ'a ne vaat edecek, ne yapacağız onları bir bir açıklayacağız. Zaten basiret sahibidir.
Güzel inşallah.
Elazığ o konuda siyasette ciddi manada her zaman bize destek oldu.
Allah'ın izniyle.
Bu, bu dönemde olacaktır.
İnşallah.
Biz halkımıza inanıyoruz, güveniyoruz. Onlar da bize inanır, güvenir. bir Kasım'da oylarını verirlerse biz kendilerine mahcup olmayız. En iyi hizmeti yapmaya gayret ederiz. Ben burada gezdim hemşerilerimize, esnaflarımıza hepsine teşekkür ederiz. Allah onların ve bizlerin yar yardımcımız olsun.
Amin.
AK Parti Elazığ Milletvekili ve ikinci sıra adayı Metin Bulut da seçim çalışmalarını Gazi ve Hürriyet Caddesi esnafını ziyaret ederek sürdürdü. Ziyaretleri sonrasında değerlendirmelerde bulunan AK Parti Elazığ Milletvekili ve ikinci sıra adayı Metin Bulut, yedi Haziran sonrasında tek başına kurulamayan iktidarın kayıplarını yaşayan kesimin esnaflar olduğunu belirtti. Metin Bulut, bir Kasım'da güçlü bir iktidarla kaldıkları yerden devam edeceklerini de aktardı.
Bugün esnaf ziyaretlerine başladık. Dün basın ve medya kuruluşlarının hepsini gezmiştik. Onlarla hem bayramlaşmayı yapmıştık hem de bir seçim çalışması kabiliğinde onlarla selamlaşmıştık. Bugün esnaf gezilerine başladık. Hürriyet Caddesi'nin ve Gazi Caddesi'nin sağ tarafındaki esnaflarımızın hepsini komple dolaşmaya çalıştık, ulaşmaya çalıştık, ellerini sıktık. Tabii geçen yedi Haziran seçimlerinden sonra çıkan tabloda en büyük bedeli ödeyen, en büyük faturayı ödeyen esnafımız oldu. Sanayicimiz oldu, iş adamımız oldu, iş dünyası oldu. Onlar tek başına kurulamamış bir iktidarın kayıplarını bir fiilen yaşamış kesim. Canlı şahitleri, canlı tanıkları böyle olduğu için durumu bizden daha iyi biliyorlar ve bize bizden daha iyi özetlediler.
bir Kasım'la alakalı temennilerini ilettiler. Ümit ediyoruz ki bir Kasım'da yeniden kurulacak güçlü bir iktidarla, güçlü bir hükümetle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Türkiye büyük ekonomi olma yönünde ve yolunda çok büyük bir mesafe kaydetmişti. E, fakat bu kat etmiş olduğu mesafeyi bu geçen yaşamış olduğumuz süreçle birlikte bir kısmını kaybetti. İnşallah yeniden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeniden mücadelemize e, devam edeceğiz. E, esnafımızdan aldığımız enerji, esnafımızdan aldığımız sinerji bu yönde. Gerçekten geçen seçimle alakalı bir pişmanlık var, bir pişmanlık söz konusu. Adeta Allah nasip ederse bu e, pişmanlık sandığa yansırsa İnşallah bir Kasım'da çok güçlü bir şekilde önce Elazığ'dan çıkacağız. Daha sonra Türkiye'deki sandıklardan çıkarak güçlü şekilde iktidar olacağız diye düşünüyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili üçüncü sıra adayı Ömer Serdar da seçim çalışmalarını Gazi Caddesi'nde faaliyet gösteren esnafları ziyaret ederek sürdürdü.
Seçimlerden önce hep böyle olur maalesef. Biraz da işte bu istikrarsızlıktan dolayı bir döviz dalgalanması.
Evet var, hepsi karışık.
Yani İnşallah istikrarlı bir hükümet ortaya çıkarsa tüm bunlar düzelir.
Hayırlısı inşallah düzelir.
Var mı isteğiniz?
Sağ olun, başarılar.
Sağ olun. Çok şükür. İşler nasıl?
Ahmet, Ahmet.
Ben de bu boyacılığı yaptım yani biraz bizim.
Biraz biraz yaptım.
Evet.
Ama ne yapalım? İşte burada ekmek eve gidiyor, kira verir, su ne yapayım? Başta budur, başka bir şey yok.
Evet. Var, emekliliğin var mı peki?
Emekli olsaydı ben bu işi yapıyordum.
Ee, daha önce hiç sigortan şu
Hiçbir şeyim yok. Daha bir çobanlık yapıldı.
He.
Ondan sonra
Ne, nerelisin? Hangi köylüsün?
Elazığ, Kovancı köyünde taş veren.
Elazığ'ın neresinde? Kovancı'nın hangi köyünde? Eski ismi Taşören.
Taş veren.
Taşören.
Ziyaretleri sonrasında değerlendirmelerde bulunan AK Parti Elazığ Milletvekili üçüncü sıra adayı Ömer Serdar, piyasalarda oluşan olumsuzluğun esnafı etkilediğini ifade ederek vatandaşın bir Kasım seçimlerini beklediğini ifade etti.
yedi Haziran seçim sonuçlarının özellikle tercihlerini AK Parti lehinde kullanmamış esnafın ve seçmenin kararını yeniden gözden geçirdiğini ve e, oluşan iktidar boşluğunun veya koalisyon süreçlerinin ülkeye nasıl bir siyasi kriz ve bunun ekonomik kriz yarattığını somut olarak gözlemlemiş olmaları nedeniyle bir Kasım seçimlerinde de tercihlerinin AK Parti olacağı yönünde açık ve heyecanlı beyanları bizi de mutlu etti. Doğrusu bizim de beklentimiz bu. Ee, ülkenin siyasi istikrarsızlığı sonuçta ekonomik istikrarsızlık olarak yansıyor. Bu piyasaları etkiliyor, işsizliği tetikliyor e, ve milli gelirden alıp götürüyor.
Her zaman için Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek parti hükümetleri döneminde atılımını gerçekleştirmiş, milli gelirini artırmış, ekonomisini büyütmüş, işsizliğini azaltmış. Bu açıdan on üç yıllık AK Parti iktidarı döneminden sonra vatandaşımız yeni bir deneme için e, siyaset sahnesine bir yol açtı. Ancak açmış olduğu bu yolda muhalefet partilerinin yürüyüş biçimlerini beğenmediklerini tespit ediyoruz. Bu seçimde AK Parti'nin özellikle seçmen tarafından tekrar destekleneceğini ve tek parti olarak iktidara taşıyacağını gözlemlemiş olmak bizi mutlu ediyor.
AK Parti Elazığ Milletvekili adayı Ejder Açıkkapı seçim çalışmaları kapsamında esnafları ziyaret ederek sorun ve taleplerini dinledi.
Hep geriye gidiyoruz Elazığ olarak.
Açıkkapı ziyaretlerine ilişkin yaptığı değerlendirmede iktidar olamamanın verdiği sıkıntıların bir Kasım sonrasında sona ereceğine inandıklarını belirterek her ziyaretimizde bir Kasım'da kazanacağımız başarının işaretlerini görüyoruz dedi.
Esnaf kardeşlerimizle buluşuyoruz. Burada yaptığımız gezilerde esnafın bizlere göstermiş olduğu teveccüh bizleri gerçekten çok e, mutlu ediyor. Ve bir Kasım'ın işaretlerini biz her gittiğimiz yerden alıyoruz. Şu anda Şehit İlhanlar Caddesi'nde de esnaflarımızda bir Kasım'a yönelik bizlere destek yönünde önemli e, ipuçları var, destekleri var ve bunu açıkça beyan ediyorlar. Bu anlamda mutluyuz. İnşallah Türkiye'nin şu dört aylık süre içerisinde içerisine düşmüş olduğu sıkıntılardan bir Kasım'da bize verecekleri desteklerle e, bizler Türkiye'yi inşallah yine e, eski e, günlerine kavuşturacağız. İktidar olamamanın verdiği sıkıntılar inşallah bir an önce bir Kasım'dan sonra sona erer. Biz bu ümitteyiz ve vatandaşlarımızın, Elazığlı hemşehrilerimizin bizlere vermiş olduğu mesajlar hep bu yönde. Ben hemşehrilerimize bir kez daha teşekkür ediyorum.